arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni güzel karelerle fotoğraflarla geldim arkadaşlar. Yalıç Hakkı'nın yeni bölümünde Kazım vurulması tüm Korhanlar ailesini ve düzenini bozacak. Ferit'in yanıp kavrulduğu vicdan azabı az da olsa dinmeye başlayacak. Bundan sonra Kazım'ın ağzından çıkacak sözlere bakacaktır. Ferit'in hayatını kurtarmış olması ile halis artık yapacakları çok daha kuvvetli olacak. Ferit'in hadsiz cephelini yalıya getirmiş olması soğuk rüzgarlar istirirken Seyran artık daha güçlü olacaktır ne olursa olsun. işinden dönmeyecektir. Evet arkadaşlar bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere anında ve ilk haberler olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.